Alo.
Hoş geldiniz buyurun.
Hoş bulduk. Şu canlı yayında mıyım?
Canlı yayının tam ortasındasınız. Hayatta her şey varın bütün seyircileri sizi dinliyor.
Ateş gibi düştü. Aynen öyle. Buyurun efendim.
Ateş gibi düştünüz.
Ee, iyi günler, kolay gelsin.
Canlı yayına ateş gibi düştü.
Hoş geldiniz buyurun.
Ee, ben hemen başlayayım o zaman.
Buyurun.
Ee, üç senelik evliyim.
Hı.
Ee, bir buçuk yaşında bir kızım var.
Allah bağışlasın.
Ee, benim şöyle, e, sağ olun, Allah razı olsun. Şöyle bir sorum olacaktı. Benim kocam, eşim yani aşırı e, ilgi istiyor. Yani e, fazlasıyla böyle nasıl diyeyim? E, bütün e, sıkıntısını bilmemi yani e, borçlu olsun. E, şu an mesela benim eşim iki iş yapıyor. Gece bir buçukta geliyor.
Hı.
E, benim onu beklememi, onu sürekli sormamı, dakika başı aramamı yani çok sıkıyor. E, fazlasıyla sıkıyor.
E, dinlemiyor musunuz
İlgi.
Ona karşı yetersiz kaldım.
adamcağızı siz hiç? Dinlemiyor musunuz hiç dertlerini?
Efendim?
Dinlemiyor musunuz?
Dinliyorum.
Hı.
E, dinliyorum da hani böyle e, fazlasıyla böyle hani sürekli sormadığım zaman küsüyor. E, ben bazen yorgun oluyorum, uyuyor olabilirim, ay, uyuyor olabiliyorum.
İlgi istiyor. Evet.
Bu hemen darılıyor.
Şekerim ekran başındaki milyonlarca kadın bunu istiyor biliyor musun?
Ya aynen biliyorum. Ama böyle e, şey yetersiz kaldım. Zaten ben eşimi suçlamam bu konuda. Ben birazcık yetersiz kaldığımı düşünüyorum. Bu konuda sürekli tartışıyoruz e, eşimle. Yani e, sürekli
En son hangi konuda kavga ettiniz?
ya mesela e, eşim dediğim gibi bir buçukta geliyor. Ben e, çocuğum var olduğu için yorgun kalıyorum ve yatıyor oluyorum. E, eşim mesela neden yatıyorsun beni beklemiyorsun gibi. E, ben bekleyemedim hani yorgun düştüğümü söylüyorum. E, mesela onu hemen e, küsüyor yani e, kızıyor.
Hı hı.
E, haklı olarak hani ya, haklı olduğunu da biliyorum ama ben kendimi ona karşı yetersiz hissediyorum o konularda.
O ne istiyor?
Ama bir türlü e, şey yapamıyorum.
Gece bir buçukta geldiği zaman kapıyı siz mi açın istiyor?
Evet, evet aynen.
Hı.
İlgi istiyor.
Aynen.
İlgi istiyor adam. İlgi istiyor.
O şekilde istiyor ve ben de bunu yani
Ama gecenin bir buçuğu da minik ka- çocuklu kadın.
7-24 ilgi istiyor adam. Ben öyle anladım. Tam mesai ilgi istiyor.
Sizin soru sormak istediğiniz soru ne? Yani ben kocama nasıl yeterli gelebilirim? Onun bu isteklerine nasıl cevap verebilirim mi?
evet aynen aynen yani e, çabalamaya çalışıyorum e, ama e, onun istediği kadar yapamıyoruz.
Ah canım.
Benim kocam çok hiperaktif. O konuları biraz zıtız zaten hani birbirimize. Çok hiperaktif.
Hiper, hiperaktiften kastın ne?
E, kendi yani e, sürekli mesela her şeye yetişebiliyor.
Enerjisi çok yüksek.
Hani e, uyu, uykuya e, dayanıklı, hani uyumayabiliyor.
Ha.
E, mesela şöyle bir örnek vereyim. Çocuğum e, ilk doğduğu zamanlar bile, e, iki, iki buçuk aylık zamanları bile e, mesela işten geç bile gelse e, TV izleyelim diyebiliyor. Yani vakit ayırabiliyor. Ama ben onu yapamıyorum. Yani onun yaptığı vakti ben ayıramıyorum.
Eşiniz kaç yaşında?
E, 25.
Evet gencecik adam yani.
Çok gençler, çok gençler.
Peki.
Çok gençler. Güzel bir soru sordun.
Oo.
Önemli bir soru o.
Evet ne yapsın bu genç kardeşimiz hiperaktif kocasına yetişebilmek için?
Çocukluktan hiperaktif değil biliyor musun buradaki konu? Çocukluktan olgunluğa geçememiş bir erkek bu. Bizim toplumumuzda erkeklerin olgunlaşması 35, 40, belki 50, <laughs> 55. Yani olgunlaşabilme problemimiz var bizim toplumda. Bak ben her gün ka- <laughs> yani şimdi tövbe yarabbim.
Gider ayak olgunlaşıyoruz. Hay Allah.
Şimdi olgunlaşamamış bir erkek 25 yaşında. Bak 3 yıllık evliyiz diyor. Aslında çocuk yaşta evlenmişler. 22 yaşında evlenmişler.
Ya adam çok bir şey istemiyor ki ama.
Onlar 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 birlikte büyüyorlar Nur. Ve o çocuğun muhtemelen annesinden de ömrü boyunca aldığı yoğun bir ilgi var o erkeğin. Diyor ki annemden ben alışkınım sürekli oğlum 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 bana müthiş ilgi göster sen de aynısını yap diyor. Yaptığı şey bu.
Ah analar bekler analar.
Bak aynı şeyi istiyor eşinden.
Ah ah ah.
Kızın yapacağı her bulduğu boşlukta mesaj atmak. Aklımdasın, cansın, sen dünyanın en güzel erkeğisin falan.
Kız yalandan yere çocuğu ayağında sallarken mesaj at.
Sürekli.
Hayatım aklım sende diye.
Formül bu. Formül bu. Sürekli, sürekli mesaj atacak. Çünkü o adam ilgisiz duramaz. Ha, bu ne zaman geçer? 30'larında geçer. Çünkü olgunlaşır biraz.
Evde evde soğan kavururken bir yanda eli telefonda olsun.
At, at mesajı.
Ona böyle güzel hani karşı cinse atılacak emojiler falan var ya.
Evet. Soğan, soğan çok önemli.
Soğan kavururken.
Çünkü soğanda hani ağlıyorsun ya, soğandan değil sana olan aşkımdan ağlıyorum falan yaz.
Ya saçmalama Allah aşkına.
Selfie at.
Hayır ama bir şey söyleyeyim. Dur bir dakika şaka bir yana da gerçekten evdeki her fırsatı değerlendirip e, hani kocanın da gönlünü al. Ne olacak? At arada mesaj at.
Tabii tabii ilgi göster, ilgi. Çözülebilecek bir konu. İlgi göster biraz.
Haftanın yedi günü onu karşılayamıyorsan da üç gün yalandan yere 12'ye kadar uyu 12'de saatini kur kalk. Seni bekledim de yani.
Sana <laughs> Bak burada bir şey söylemek istiyorum.
Çocuğu erkenden yatır. Bak sen Nur ablanı dinle. Biz de bu yollardan geçtik. Çocuğu 9'da yatırmıyor musun? Senle birlikte yat tamam mı? Sonra 12'de saatini kur. 12'de kalk hiçbir şey olmamış gibi yüzünü yıka saçını topla. Yalandan ruj sür. Seni bekliyordum de. <laughs> Ne olacak? Ne anlayacak adam?
Sevgili Nur Viral.
Ne?
Hassas bir konuya değinebilir miyim? Çok kısa bir dakika içerisinde.
Neyin?
25'inde bir erkek böyle çocuksu olabilir. Olgunlaşmamış olabilir. Ama 35'inde de erkek ne der biliyor musun? Aman beni çok arama. Aman beni işime gücüme bırak bak çok fazla bıdı bıdı çekemem der. İşte insanlar böyle değişir. İlacı ne zaman? Zaman. Olgunlaşmak bir zaman meselesi.
Ya herkesin kendi içinde bir çözümü var.
Evet.
Mutlaka çözüm bulursun. Bak bunu da dene. Ne olacak? Haftanın dört günü karşılasan zaten o adam için yeterli olacak.
Tabii canım. Tabii.
Alo.
Buyurun efendim.
Hoş geldiniz.
İyi yayınlar.
Çok teşekkürler.
Merhabalar.
Buyurun merhaba.
Merhaba efendim.
Ee, çok heyecanlıyım da. Ee, ben sorum olacak Adil Bey'e. 26 yıllık evliyim.
Oh maşallah.
Maşallah. Maşallah.
Ee, evliyim ama eşimle kaçarak evlendik. Birbirimizi çok sevmiştik.
Hı hı.
Eşim 10 yıl önce böyle barlara, gece hayatlarına takıldı.
Hmm.
Ee, Ben bunu hep sineme çektim. Çok ağladım. Psikolojim bozuldu. Ondan 3 yıldır, 2 yıl, bu 3 yıl içinde 2 yıl sabit bir bayanla beraber olup ona imam nikah falan kıymış.
Sürekli eve gelmiyordu. Bizim kafemiz vardı. Eve bir gün gelse bir gün gelmez. Neredeydin e, kocacığım derdim. İşte ismini söylerdim. İşte bir akrabamın yanına yattım. Müş, kafemiz olduğu için onun müşterimizi evine götürdüm derdi. Öyle diye kandırırdı. Ben de bunun bir gün evde yatırken şey telefonunu telefonunu hep saklardı.
Kafenin sa- hizmete bak. Müşterileri evine bırakıyor.
E, Ben de telefonunu çıkardım, buldum. E, Kadınla şeylerini gördüm, resimlerini gördüm, mesajlarını gördüm. Ben de söyledim ağlayarak niye böyle bir şey yaptın dedim.
Hı hı.
Ya o da kadın sen de kadınsın dedi.
Nasıl bir şey? Ne?
Hani çok böyle normal karşıladı. Ben de çok ağladım, çok üzüldüm. Ondan
Nasıl bir açıklama?
Hayır ben anlayamadım.
sonra yine devam etti.
Ne demek istedi o da kadın sen de kadınsın diye?
Bilmiyorum çok böyle normal karşılıyor. O da kadın, sen de kadınsın diyor. Yani bu daha öncelerde gece hayatına gittiği için ben buna kızardım. Niye eve gelmiyorsun, niye geç geliyorsun, borç da yapıyordu. niye yapıyorsun? Bana dedi sen çok e, dıkırdıyorsun dedi, çok çekişiyorsun diyordu. Yani neymiş benim çekişmemden e, o kadına bağlanmış. O kadın çok iyiymiş. E, e, tabii hasta yediriyor. Niye Nur Hanım iyi olmasın o kadın değil mi?
Tabii canım niye iyi olmaz? Onun tuzu kuru. Hadi bakayım o, o kadını sen evine nikahlı kadın olarak al.
Evet.
Onu eve eve bırakıp da çocuklarıyla dışarı çıksın bakalım o kadın da senin yaptığın gibi yapacak mı yapmayacak mı?
Ha, o kadını ben bayağı bir aradım. Benim numaramı engellemiş. Neyse onunla...
Onu niye arıyorsun?
Efendim?
Niye onu arıyorsun?
Ya bilmiyorum işte ben de onları soracaktım. Aramam yani içimde iyi şey yapmak için.
Şimdi mi arıyorsun? A- E, aramışsın aramışsın seni engellemiş.
E, niye yuvamı yıkmaya kalkıyorsun diye.
Allah aşkına burada kraliçe sensin sen. Niye gidip o kadını arıyor?
Kraliçe benim e, Nur Hanım ama hiç kraliçe gibi olmuyorum. Neyse eşim onunla iki yıl dururken tekrar bir bar kadınıyla bara gidiyor.
Ah yavrum benim.
Orada tanışıyor bu. E, bu sefer bir yıldır hiç eve gelmiyor bu. İlk kadın e, bunu öğreniyor.
Oo.
Hem onu idi- ida- idare ediyor. Üç tane kadını bir arada idare ediyor eşim. İlk kadın ikinci kadını öğrenmiş. Bu iki, e, iki kadın biri bir.